Bir ateşperest kendisini bir putun hizmetine vermiş, dünya ile ilgisini kesmişti. Aradan birkaç yıl geçince ateşperest adam büyük bir sıkıntı ile karşılaştı. Derdini bir türlü çözemiyor, kimse ona derman olamıyordu. Zavallı adam bir faydasını göreceği ümidiyle putunun ayaklarına kapandı. Mabedinin toprağına yüz sürdü. Aciz kaldım, canımdan bıktım, bana merhamet et, elimden tut ey mabut diye ona yalvardı. Taştan bir heykelin huzurunda defalarca ağlayıp yakardı, gözyaşı döktü. Fakat işleri bir türlü yoluna girmiyor, büsbütün karışıyordu. Sineğini kovmaktan aciz bir taş parçası insanın işlerini nasıl düzene koyar? Bunun üzerine ateşperest adam öfkelendi. Ey akılsız put, sana kaç yıldır boşuna mı taptım? Senin huzurunda boşuna mı eğildim? Sana şu işimi halledersin yahut gider arzularımı Allah'a arz ederim. Daha puta ettiği secdenin toprakları yüzünden dökülmemişken Yüce Mevla muradını veriverdi. Bu hali kalp gözüyle keşfeden bir Allah dostu hayret etti. Aklı karışıp fikri bulandı. Daha batılın önündeki secdeden yüzünü kaldıramamış, başı puthanenin şarabıyla sarhoş, gönlü inkardan, eli hıyanetten çekilmemiş bu sersem adama Yüce Rabbim muradını nasıl verdi diye düşünmekten gönlünü müşkülün içine dalıp gitmişti. O anda gönül kulağına gayıptan bir haber ulaştı. Putun önünde o akılsız ihtiyar çok şeyler söylemiş fakat dilediği kabul etmemişti. Şayet bizim dergahımızdan da reddedilseydi sanemle Samet arasında ne fark kalırdı? Bak dostum, şu dünyadaki her şey puttan daha acizdir. Şu halde insan kalbini ebedi olan yüce yaratıcıya, Allah'a bağlamalıdır. Demiş Şeyh Sadi.